Ee, pardon. Enerji içeceğimizden almak ister misiniz? Ama çok iyi gelir. E, enerji içeceği ister misiniz? Bir dinleseydiniz ya. Pardon. Bir tane bombastik alır mısınız? Uzun yola çıkacaksınız. Dinamik tutar.
Gel kamyoncu kardeşlerim gel. Dünyanın bütün kamyon şoförleri, araba şoförleri, bisikletçisi, yürüyüşçüsü. Uzun yola çıkmadan bundan içiyor bundan. İçmeyenin bir yanı eksik, bir gözü kapalı kalıyor.
Gerçek bir halk kahramanı.
Sus sus gaza geldim. Uzun yola mı çıkıyorsun? Yorgun musun? Patlat bir tane bombastik, patlat. Ne uyku kalır ne yorgunluk. yirmi beş saat uyanık tutan içecek. Koş vatandaş bitmeden kap.
Ee, yirmi lira.
Yok yok abisi o bilmiyor daha yeni. beş lira bunlar beş. dört tane alana dört liradan veriyoruz.
Hı hı. Buyurun.
Çıkart abi çıkart abi gel.
Yok mu başka alan? Buyurun.
İki iki alın abi iki iki. Uzun yola yetmez al iki tane al.
Bombastik.
Kaç? İki. Harikasın be abicim. Al al yanında çerezle ye çok iyi.
Aa, almışsınız. Afiyet olsun.
Ha ver sen de. Teyze teyze senin kalbin vardır bir tane iç ha. Var mı başka var mı başka?
Evet, yok mu başka isteyen?
Al kardeşim ver ver beş liranı ver.